Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Evet, bir beklediğimiz bir haber vardı. Tekrardan sokağa çıkma yasağı gelecek mi? Okulların durumu ne olacak? Çok merak ettiğimiz konularda tekrar ara tatildeyiz. Ara tatilden okula dönebilecek miyiz? Bu gibi soruların cevabını bekliyorduk. Fakat artan koronavirüs vakaları nedeniyle bazı kuşkular vardı. Nitekim Bilim Kurulu üyesi Profesör Tevfik Özlü'nün de insanlar dışarıda maskesiz dolaşmakta, kalabalık yerlerde sık bir şekilde birbirleriyle iletişim kurmakta. Bundan şikayetçiydi. Tabii okulların etkileneceği söyleniyordu. Okullarda yüz yüze eğitim başladı. Haftanın 2 günü devam ediyordu. Bu kısa bir süre etkilenebilir dedi. Bizi çok ilgilendiren bir kısım maalesef okullarda kapatılmış oldu. Yani ara tatildeyiz. Şu anda ara tatilin bitmesi maalesef okula dönmemiz için bir fırsat değil. Artık tatil yıl sonuna kadar uzadı diyebiliriz. Yani ara tatilde olan okullar eğitim ve öğretimine yıl sonuna kadar online bir şekilde devam edecekler. Bizi ilgilendiren esas kısım buydu maalesef. Tabii sokağa çıkma yasağı da geldi. Sokağa çıkma yasağı da hafta sonları saat 10 ile 20 arasında sokağa çıkma yasağı olacak. Bunun dışında artık sinemalar sektörün de talebine uygun bir şekilde yıl sonuna kadar kapatılmış. Spor müsabakaları seyircisiz bir şekilde oynanacak. Ve evet, alışveriş merkezleri, market, restoran, berber ve kuaför gibi işletmelerde çalışma saatleri kısıtlandırılmış. Yani saat 10 ile 20 arasında çalışacaklar. Bizi ilgilendiren iki mesele var. Birincisi maalesef okulların tekrardan kapatılmış olması. İnsanlar da virüs tedbirlerine gerektiği kadar uyamadığımız için bir şekilde okullar da bundan etkilendi ve sokağa çıkma yasağı da geldi arkadaşlar. Belirli saatlerde nedir? Hafta sonları bu 10 ile 20 arası ki günün asıl temel kısımları sokağa çıkma yasağı şeklinde oldu. Evet, beklenen yasaklar geldi. Umarım bu yasaklar bir nebze de olsa virüsün yayılmasını engeller ve okullar tekrar açılır. Sizin görüşleriniz neler? Farklı görüşler olabilir. Okulların açılması, kapanmasını destekliyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazın. Sizce iyi mi oldu yoksa daha mı kötü oldu okullar açısından?